Kırılıyor lan, öte git lan. Bir anda kalkar da saldırır Muhammed.
Kuzularım da dağın başında ne yaparlar, ne yerler, ne içerler. Ah gördüm. Kurban olurum seni yaradana. Ya. Dağın başı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Yasin.
Vay kurban olurum seni yaradana.
Yasin zaten kırılıyor da çok. Ekmek getirdi mi bak? Birileri ekmek de atmışlar lan.
He.
Verdiydim.
Tamam yok. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Gel, gel.
Sakin ol, sakin ol.
Gel kızım. So soğuk ya.
Almam, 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 almam yavrularımı.
Bir tane ölü vardı demek birkaç tane daha öldürmüş.
Var iki, iki tane var.
Soğuk ya. Dur gel.
Tamam, dur.
Şöyle yapalım. İpi takalım Yasin.
Yok yok, takma takma.
Enikleri alalım. Kıskanır tutar bizi.
Yok yok, bir şey olmaz.
Hı?
Gel, gel bakayım. Gel, gel.
Gel, gel.
Rabbim de onları çaresiz etsin. Tamam, tamam. Üzülme oldu mu? Üzülme tamam.
Getirip burada atmışlar. İki üç tanesi köye indi.
Ha, he.
Yarın.
Daha bir tane de bunun gibiydi. O da akıllı iyisiydi.
İndi mi?
Buydu buydu. Yusuf dedi köpekler saldırdı ya.
Tamam, korkma kızım.
Ye, ye.
Korkma tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Ye.
Yok yok, hiç bağlama, ipe gerek yok.
Ekmek.
Ha.
Kutu var mı enikleri koyalım.
Yok.
Nasıl yapacağız?
Şimdi arabanın önünü aç.
Önünü mü açacağız?
He. Arabanın önünü aç. Yok, iki tane, üç tane sürmüş. Kurban olurum size.
Tüp var ya.
Ha?
Şurayı mı açayım?
Yok yok, orayı açma. O tüpü arkaya at. Ha, arkada da bir tane yavru vardı o yüzden.
He.
Ha. Ha. Ha, inmesin o.
Bunların hesabını kimse veremez.
Gel, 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 gel.
Tamam. Yok. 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 Yok.
Gel.
Ha, ekmek. Tamam.
Ekmek, ekmek bunlar.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şuna biraz
Yok. Yok. Tamam. Yok. Dur. Yok. O ısıracağından değil.
var. O var.
Isıracağından değil. Tamam. Tamam oğlum.
Yasin, köpeği ben tutayım mı?
Heh. Yok. Hiç elleme. Hiç elleme. Ben alırım.
Ellemiyor.
Ben alırım. Ben alırım. Hastalamış zaten. Kendi de üşümüş.
Yok.
Baksana.
Zayıf.
Heh.
Onda ister istemez yani.
Tamam. Ee, dur. Yerine bakayım bir.
Görüyor musun? Enes? Köpeği de alalım mı? Gerek yok.
Yok yok. Önemli değil. Heh. Alalım.
Hangi?
Hı.
Heh. Az daha geri gelin mi? Ha, ekmek, elbise al.
Senin, senin yerin değil bura. O da kovdun.
Getiriyor.
He?
Kalktı da.
Tamam. Dur. Dur.
Gel, gel, gel.
Tamam. Tamam.
Gel, gel. Gel.
Islak. Şuna böyle ıslak.
Yaş ya, o kunlamış, oraya kunlamış zavallı.
Tamam.
Ben şu kayaları bari kunyadım de.
Hı.
Demek ki oraya kunlasa hiç ha haberi kim görecek ki orada kunladı?
Çaresizlik, çaresizlik. Çaresizlik. Ya. Ya. Şunları kuyulayalım bir.
Gel.
Ee, dur. Tamam. Gel.
Gel, gel.
Al al, bir şey olmaz. Al.
Gel, gel.
Al. Ha. Benim arabanın önüne koy onu. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, kurban olurum seni yaradana. Onlar yaşamıyor artık.
Koltuğun üstüne koyuyorum.
Ha, üstüne koy. Tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Gel, gel.
Tamam, hadi. Kapatıyorum kamerayı. Yok, yok, yok. Yok. Rahatladın mı kızım? Rahatladın mı? Rahatladın mı? Rahatladın mı? Rahatladın. Tamam. Elhamdülillah. İyi yedi. Çok acıkmış arkadaşlar. Heh. Sesleri kesildi. Burası sıcak. Ee, onun dolusuydu. Yedi doydu. He, ne oldu? Haklısın. Haklısın. Kurban olurum size yaradana. He. Hastasın. Herhalde ciğerlerini üşütmüş. Hadi bakalım. Yarın sabah görüşürüz, tamam? Bir yol buluruz inşallah sana. Rabbim büyük. Tamam. Hadi siz de sesinizi kesin yavaş yavaş. Hadi bakalım. Hadi.
He. Hadi Rabbime emanetsiniz, tamam? Tamam kızım, hadi ben gidiyorum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Herhalde ciğerlerini üşütmüşler arkadaş. Arkadaşlar tamam, hadi kalkma artık, yeter yeter. Yeter, çok yedin. Çok yedin. İyi, hadi oradan bir daha ye. Onun dolusunu yedi. Hadi kalkmadan ye o zaman, tamam? Hadi gecen iyi olsun. Hadi.